Birlikte Yunus Emre Türbesi'ne gidiyoruz. Ben ilk olarak size Yunus Emre'nin hikayesini anlatayım. Annem de var yanında. Arkadaşlar şöyle Yunus Emre'nin gördüğünüz gibi buralarda hep ekmiş bir şeyler anlatıyorum. Bir varmış bir yokmuş Yunus Emre.
Nasıl ya, hikaye mi anlatıyorsun? Bir varmış bir yokmuş ne ya?
Ya hikaye anlatmıyor. Ya arkadaşlar ya. Neyse Yunus Emre diye bir adam varmış arkadaşlar. Yunus Emre'nin bir karısı varmış. İki tane çocuğu varmış. Yunus Emre bir gün bir dağa gitmiş odun toplama. Dağa gittiğinde demiş ki, dağa gittiğinde dağdan gelirken her yeri yaktığını görmüş. Düşmanlar gelmiş, Moğollar. Her yeri yakmış geçmiş. Karısını öldürmüşler, çocuğunu öldürmüşler, bir çocuğunu kaçırmışlar. O tüm köyü aramış, kendi evine bakmış, yıkılmış, karısını öldürmüşler, çocuğunu öldürmüşler, diğer çocuğu kaçırmışlar.
Bak şöyle. Uzaktan çek bak şöyle.
Başka biri var mı diye bakmış, tek o 18 kişi bulabilmiş. Sonra gitmiş. Sonra neydi ismi anne?
Hacı Bektaş Veli.
Hacı Bektaş Veli Hizmetleri diye bir tane hoca varmış. Onun yanına gitmiş. Kırşehir'e kadar yürümüş. Gitmiş yanına. Sonra Kırşehir'e geldiğinde demiş ki, öğrencilerine demiş ki ben burada istiyorum, konuşabilir misiniz hocanızla demiş. O hoca da çok iyi biri olduğu için Hacı Bektaş Bey Hazretleri tamam demiş ama demiş ki Allah'ın yardımını mı ister yoksa buğday mı ister? Yunus Emre'nin de aklı tutamamış ve buğday istemiş. Buğday istedi. Onlar da bir çuval buğday vermişler. Ama Yunus Emre giderken demiş ki bence Allah'ın yardımını istemeliydim diyerek geri dönmüş. Geri dönünce ben kararımı değiştirdim, Allah'ın yardımını istiyorum demiş. Ama bu sefer hoca karar vermemiş. Ondan bizim Allah'ın yardımı gitti artık, onun yeri Topluk Emre diye bir tane hocadır. Onun yanına gitsin demiş. O da tamam demiş. Öğretmenleri onu Topluk Emre'ye göndermişler. O Topluk Emre'nin yanına gitmiş. Orada o kadar <clears throat> tarış.
Hemen şurayı çek bak. Yunus Emre'nin resmi var, bir de adı var.
Aa, arkadaşlar bakın Yunus Emre'nin resmi var.
Gördün mü? Cümleler doğrudur.
Aa.
Sen oku bakayım burada ne yazıyor arkadaşlarına şurada oku bakayım.
Cümleler doğrudur, sen doğrusun, isen doğru, ruh, bu doğruluk vurulmaz.
Sen doğru isen doğruluk bulunmaz. Sen eğri isen, değil mi?
Eğrisa Yunus Emre. Aa, Yunus Emre mi bu sözü söylemiş?
Evet tabii ki. Onun için dümdüz dümdüz odunlar kesiyormuş o, eğri değil.
Arkadaşlar, evet biliyorum, kitapta okumuştum. Biraz şaşırmışım o niye düz düz, odunlar kesip düz düz götürüyor diye.
Aha, aynen. Hı hı. Çünkü doğru insan.
Evet, her şeyi düz yapıyor. Doğru bir insan.
Doğru yapıyor, aynen.
Arkadaşlar devam edeyim ben hikayeme. Sonra şeye gitmiş. Orada Topluk Emre ona çok iyilikler öğretmiş. Onun yanında çok çalışmış. Topluk Emre demiş ki bu şeyi atıyorum. Bu şeyi getir demiş.
Burada mıydı acaba?
O kadar uzatmış ki ama aslında Tapduk Emre bir oyun oynuyormuş. Onun her gittiği yerde ona tüm insanları iyiliği anlatmasını istiyormuş. O da her gittiği yerde iyiliği anlatmış. İyiliği anlatmış ama bir türlü asayı bulamamış. Aslında daha fazla bulamamış. Arkadaşlar size daha önemli bir şey söyleyeyim. Onun oğluna kaçıran oğluna ne olduğunu söyleyeyim. Moğollar ona şunu yapmışlar arkadaşlar. Moğollar onu Hristiyan...
Herhalde Zeynep'i uyandırır mısın?
Neyse arkadaşlar benim uyudu. O arkadaşlar ona şey yapmışlar.
Gel Zeynep gel. Zeynep gel.
Hristiyan yapmış arkadaşlar. Beni bu uyandırdık da. Arkadaşlar Hristiyan yapmışlar. Ve onu hep babasının kötü bir olduğunu anlatmışlar. Ama sonra Müslümanlar onu kurtarmış. Ve onun babasının çok iyi bir olduğunu anlatmışlar. Ve babasının yanına götürmüşler. O da babasına sarılmış arkadaşlar. Ve ona demiş ki baba bana hep orada kötü şeyleri anlattılar. Hepsi kötü olduğunu söylediler demiş. Ondan özür dilemiş. Ama çok duramamış babasıyla. Çünkü o en yakında ölmüş ve asayla bulamamış. Arkadaşlar hikayemiz bu kadardı. Türbesinde geldik. Hadi dondurup başlayalım.
Burayı da çek.
Arkadaşlar Bora birisi Yunus Emre Mezar ve Küresi diye bir yer. Bora bir yer göstereyim. Bora bir yer işte. Bizim arabamız da şurada. Bora bir yer arkadaşlar. Şöyle içeriye girelim. Şurada da Türk bayrağımız varmış. Şöyle bir içeriye girelim arkadaşlar. Ne değişik buralar ya. Ne değişik bir yer. Ne değişik bir yer. Sesim çıkıyor benim. Benim sesim çıkıyor. Arkadaşlar benim burada sesim çıkıyor. Anlamadım gitti ya. Aa bu yerler çok güzelmiş. Bizim ev gibi sitede üç katlı evimiz gibi bunlar. Evet işte ben çıkayım. Arkadaşlar bir de abonelerim azalıyor artık. Abonelikten çıkıyorsunuz artık. Kızmaya başladım. Siz de artık abone olun. Siz bir de siz artık hiç Yunus Emre'ye zamanınız gelmediyse sizin için Yunus Emre türbesini gösteriyorum. Lütfen siz de burada like atın. Gelmediyse zekilendiriyorum. Yani bu arada tüm dünyanın sevdiği bir bu kişi. O yüzden arkadaşlar size bu videoya like atın lütfen. Her neyse ben gideyim. Anne nereye gidiyoruz? Ha mezarı, arkadaşlar mezarını göstereyim size. Çok güzel bir yer. Şurada Türk bayrağı var. Arkadaşlar biraz siyah görünebilir ekran. Biraz siyah görünüyor. Aa mezarına bakın.
Önce ben bir kapat anlatayım size. Sonra siz de gerekeni yapın, olmaz mı?
Arkadaşlar ben annem de anlatsın.
Hayır, çekme, çekme.
Anne ya çekeceğim arkadaşlar ya. Annem çekme diyor. Çekeceğim anne.
Ben devam edeyim. Sen laf dinlemiyorsun. Gel.
Okuyalım. Elham oku.
Arkadaşlar ben de bir okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. İyyâke nestaîn. Mustahim. İyyâke en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin amin. Elhamdülillahi Rahmanirrahim. Malikul din İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Müstakim. En'amte aleyhim. Elhamdülillahi Errahmanirrahim. Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani en'amte aleyhim gayril mağdubi. Amin. Kufarlah ehed. Allah samat lam yelit ve lem yulad ve lem yekullahu kufuven ahad. Kufar ehed. Samat lam yelit ve lem yulad ve lem yekullahu kufuven. Kufarlah ehed. Allah samat ve lem yekullahu kufuven ahad. Arkadaşlar ben okudum duamı. Burada aşağıda bir bakın. Çok uyumlu bir yer. Arkadaşlar şöyle bir baksanıza. Çok uyumlu bir yer.
Önceden mezarı burasıymış.
Ulan anne o zaman niye bana buraya... Aa kedi arkadaşlar. Kediye bakın. Kedi bile Yunus Emre'yi ziyaret etmeye gelmiş. Bu korkmuyor. Bu cesur. Diyor ki arkadaşlar Yunus Emre'nin yanında bana hiçbir şey zarar veremez. Allah beni korur diyor ki. <laughs> Arkadaşlar bu korkmuyor. Bu korkmuyor gerçekten.
Sana geliyor bakayım.
Ya ama bu korkmuyor.
Eymen sen ekmek için göstere bak ya.
Bu kediyi de gösterdim. Bu kedi korkmuyor. Bu Yunus Emre'nin yanında bana hiçbir şey yapamaz. Allah beni korur diyor. Allah Allah. Korkmuyor bu. Bak Yunus Emre.
Gerçek mezarı burasıymış çocuklar.
Aa.
Sonra buradan tren yolu geçiyor. Bakın şuradan tren yolu geçtiği için ne olmuş biliyor musunuz? Burayı şey yapmışlar.
Anne kaç yıllarda yaşamış?
638 720. Hadi şuraya dikilin de bir fotoğrafınızı çekeyim.
Tamam. Arkadaşlar ben de şöyle göstereyim. Anne ben de şuradan geç.
Bakma şu tarafına geçiyorum.
Tamam geçiyorum. Hoppala.
Bu tarafta bu tarafa Zeynep sen bak böyle.
Arkadaşlar annemin çektiğini de göstereyim şöyle.
Sen durmayacak. Anne iki ister paylaşacak ya.
Arkadaşlar dondurayım ben de. Donduruyorum. Arkadaşlar annem gelin bakın çok önemli bir şey göstereceğim dedi. Çektik fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. İniyorum anne.
Gelin bakalım.
Ya bu kamerada ne zor tutuluyor.
Bakın. Gelin bakalım.
Geliyorum anne. Ya bu kamerada ne?
Buraya vurmuş ve buradan su akmış.
Evet çeşme çalışmıyor.
Şu anda değil. Yaza doğru çalışır.
<laughs> Allah Allah.
Otur Zeynep oraya.
Çeşme çalışmıyor.
Şimdi ben otursam akmaz değil mi?
Yok şu an akmıyor da. Ben geldiğimde akıyordu.
Aa.
Bak bakalım Zeynep bak.
Anne ben de bakabilir miyim?
Bakın ikiniz de bana.
Anne bekle. Arkadaşlar gidiyoruz. Aa, burası tuvalet. <laughs> Tuvalet.
Evet, orası burası. Zeynep girmen lazım. Gel bebeğim hadi kızım ya.
Anne. Tek anne. Arkadaşlar mont giydim de.
Tamam. Burada çadırlar var. Bakın Türkmen çadırları deniyor bunlara. Siyahları çektik hemen göster arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çekiyorum. Şuradaki Türkmen neymiş? Çadırları mıymış? Madırları mıymış? İçlerine bakalım mı arkadaşlar? Gizlice şöyle içlerine bakalım. Ya bir şey yoktur ama yine de ben bir bakayım diyeyim. Bugün şöyle gizlice bakacağım. Kamerayı sokacağım. Kendime sokmak istemiyorum. Kamerayı sokacağım. Şöyle siz bakın. Şöyle bir çadır. Ya içinde bir şey yok galiba. Yok, içinde bir şey yok. Arkadaşlar bildiğiniz bu arada bir şey. Ben buraya kadar boşa mı geldim ya? Ben buraya kadar boşa mı geldim? Allah Allah. Her neyse arkadaşlar, biz annemin tuvaletten çıkmasını bekleyeyim ve videoyu tekrardan başlayayım. Kimler çıktı Bayan Ece'den? Bayan Tuvalet'ten. Arkadaşlar Bayan Tuvalet'ine ilk defa girdim.
Orası çekilmiyor anneciğim değil mi?
Anne ama Bayan Tuvalet'ine girdik ya.
Bayan tuvaleti farklı bir şey oluyor.
Tamam ya. Allah Allah. Bayan tuvaletine girdik. Allah Allah. Arkadaşlar sakın bunu kaydettim diye tüm dünyayı yarmayın ha. Çok utanırım. Bayan tuvaletine girdim. Her neyse arkadaşlar, biz işimize devam edelim.
Allah'ını sevenlerde ne güzel huzur var. Kokla bakayım şu temiz havayı.
Anne.